Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu hırsızların kardeşliği. Nasıl diyeceksiniz? Yani hani hacı hacı Mekke'de, hoca hocayı tekkede bulur diye bir deyim, atasözümüz var. Bir de bir deyim var, çok özür dileyerek söylüyorum. Özellikle hanımefendi izleyicilerimden. Hani biri birisinin ne demiş ki senin annen umumhanede çalışıyor genel evde. O da diyor ki nereden biliyorsun, nereden duydun? Annem söyledi. Peki diyor annen temizse ne işi var genel evde diyor. Şimdi bir diğer Türk atasözümüz var. İt iti arar çöplükte bulur diye. İt iti çöplükte bulur daha doğrusu. Şimdi hırsızların kardeşliğini yaşadık. Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen, Avrupa'da tek destekleyen, canhıraş savunan bir belediye başkanı vardı. Lyon Belediye Başkanı Gregory Duque, Duque daha doğrusu. Bu Lyon Belediye Başkanı'ydı. İnanılmaz bir kampanya yürüttü Ekrem İmamoğlu lehine, Türkiye aleyhine Fethullahçı teröristleri toplatıp orada Lyon'da gösteriler falan yaptırıyor. Kırmızı bültenle aranan Fethullahçılar bile vardı o gösterilerde. Ve Türkiye aleyhine inanılmaz bir kampanya yürütüyordu aylardır. Ancak istediği sonucu elde edemedi. Yani ne Avrupa Birliği'ni ne Fransa parlamentosu ne Fransız hükümetini harekete geçiremedi. Bu Lyon, Fransa'nın Lyon kentinin belediye başkanı Gregory Duque. Ve bu Duque ile ilgili bir şeyler vardı yani. Çünkü Fethullahçıların, hırsızların Türkiye karşıtı de PKK'li teröristler de vardı. Yani PKK sempatizanları da vardı. Üçünü bir araya getiren bir güç ne olabilir? İdeolojik imkansız çünkü üçü de birbirinden farklı ideolojisi. İmamoğlu savcılığın iddianamesine göre İmamoğlu suç örgütünün ideolojisi çalmak. FETÖ terör örgütünün ideolojisi Türkiye'yi işgal edip Amerika Birleşik Devletleri adına işgal edip en az dörde bölmek. PKK'li teröristlerin de ideali daha silahı bırakmadan önce neydi? Türkiye'yi bölmek, işte Doğu Güneydoğu'da bir İsrail koridoru oluşturmak. Şimdi üç benzemezin bir araya gelmesi nedir? Yani bunları bir araya getiren para gücüdür. Hakikaten hem Milli Görüş'ten olsun hem Fransa'da çalışan gazeteci arkadaşlardan olsun, oradaki Milli Görüş'ten de çok ciddi sorgulamalar yaptım ve bunların tamamının Lyon Belediyesi tarafından organize edildiği, para verilerek orada bir araya getirildiğini öğrendim.
Fakat bu paralarla ilgili dekontları bana göndereceklerdi. Daha doğrusu bulup göndereceklerdi. Yani kaç zaman oldu? 2 haftadır hala gönderemediler. Veya bir hafta 10 gün daha doğrusu göndermediler. Ama <laughs> bugün bir şey patladı. Fransız polisi yürüttüğü yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet, irtikap, zimmet, yani Ekrem İmamoğlu suç örgütüne atfedilen bütün suçlardan dolayı bir soruşturma yürütüyordu Fransız Merkezi Polisi ve bu yolsuzluğun <laughs> adresi Lyon Belediye Başkanı Gregory Duque çıktı ve Duque yolsuzluk, zimmete para geçirme, hırsızlıktan dolayı gözaltına alındı. Ne diyelim, hırsızların kardeşliği böyle bir şey işte. Ya insan biraz utanır ya. Yani hani seni savunsun savunsun da ya bir hırsıza mı kaldın derler ya. Bir arsıza mı kaldın derler daha doğrusu. Arsızlığın içerisinde hırsızlık da vardır. İşte ne diyelim. Hırsızların kardeşliği birbirlerine hayırlı olsun ama o hırsızlık kardeşliği insanlığa şerlidir. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Efendim, hırsızları ve yolsuzları sıkı takip edeceğiz. Hangi parti martı umurumda değil. İnsanın emeğini çalan bütün hırsızlar namus, ahlak ve şeref yoksundurlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Ayrıca aşağıda beğen butonuna basıp yorumlarınızı da yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın.